Lara!
Günaydın. Erken uyanmışsın.
Benim senin gibi kış uykusuna yatacak halim yok kızım. İşim gücüm var.
Aynen. Çok işin var.
Bana portakal suyu sık.
Portakal suyu mu?
Hı. İlk kez mi duydun? Bir de omlet momlet bir şeyler yap. Ben duşa gireceğim.
Ya da kendine şu tut. Ayı. Nereden sardın başıma belayı ya?
Lara!
Ne var? Ne?
Bak bir!
Belası.
Lara!
Ne var? Ne? Ne? Ne?
Havlu yok ya, havlu getirsene.
Çamaşırlarını da getireyim mi? Havluyu bıraktım.
Afiyet olsun abi.
Kaan abi, ben Hayri. Mustafa abi, Kos'a gidecek teknenin bu akşam. Güzel. Aferin Lara.
O kızla mı abi?
O salak kızlar. Görüyor musun İbo? Korku nasıl işe yarıyor?
Alo.
Hayri misin sen?
Benim. Sen kimsin?
Bana Mustafa'yı ver.
Kimsin? Kim diyeyim?
Oltan Bey. Oltan Kaşifoğlu Bey.
Mustafa abi, biri arıyor seni.
Kimmiş?
Oltan Kaşifoğlu diye biri.
Alo?